Busabah TV YouTube kanalının Vatandaş Ne Diyor programının bu haftaki konusu uzay. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan müjde adı altında 2023 yılında Ay'a bir Türk'ün ayak basacağını söyledi. Bu konuyu Malatyalılara yönelttik. İşte o yorumlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan yakın bir zamanda bir açıklama yaptı müjde adı altında. Dedi ki 2023 yılında bir Türk Ay'a ayak basacak. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ben doğru düşünüyorum. Çok doğru düşünüyorum. Hem de inşallah çıkacağız.
Türkiye'nin bütçesi açısından değerlendirirseniz çok daha önemli çalışmalar dururken sizce bu bütçe Ay'a mı ayrılmalı?
Ayrılması lazım. Şart. Çok şart. Yerinde bir buluş. Aynı zamanda eğer ihtiyacı da olursa biz de yardımcı da oluruz.
Takviye ederiz.
Takviye edebiliriz.
Dünyaya Türkiye'nin ne kadar güçlü, kuvvetli olduğunu, cesaretli olduğunu, başımızdaki büyüğümüzün cesaret verdiğini onaylarız. Çok da mutlu oluruz.
Peki
Ne güzel Türkiye'm deriz.
bu iş çok maliyetli bir iş, yani böyle hani milyarlarla olacak bir iş değil. Siz bu konuda Türkiye'nin ekonomisini düşündüğünüzde ne söylemek istiyorsunuz? Sizce bunu kaldırır mı bütçemiz?
Kaldırır, bütçemiz kaldırır. Gerekirse vatandaş olarak biz de destek veririz. Gereken yardımı da yapmaya hazırız. Yeter ki Türkiye'nin ismi dünyada duyulsun. Cumhurbaşkanımızın ününü herkes duysun.
Ki Cumhuriyet'in 100. yılında Ay'a bir Türk ayak basacak. Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Çok sevindim. Türkiye zaten Türk vatandaşı olarak her taraf ayağımızı bastık. Ay kaldı, ayağa da basacak Allah'ın izniyle. Türk'ün büyüklüğünü, yüceliğini herkese gösterecek. Ondan dolayı da bunu istemeyen içimizdeki insanlar var. Onlar da artık bilmiyorlar ki ne şeyler çıkardılar ki bu oyunları bozmaya çalışıyorlar. Batılı güçlerle birlikte olmaya çalışıyorlar ki Tayyip Erdoğan'ın bu hizmetlerini egal etmeye çalışıyorlar. Allah'ın izniyle onun arkasında vatandaş var, millet var.
2023'te bir Türk Ay'a ayak basacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle diyor. Ne diyorsun sen bu konuda, ne düşünüyorsun?
Vallahi iyi olur aslında ama bu da ekonomik olarak en azından bize bir katkısı olmayacak. Yani ekonomik olarak biraz daha düşüşe geçeceğiz bana sorarsanız. Yani
Neden böyle olduğunu düşünüyorsun ekonomik olarak?
şimdi bu bir vergiler kesiliyor. Vergilerden de gidecek bunlar. Hani vergilerin bir kısmı da oraya ayrılacak sonuç olarak. Yani en azından hani o payla eğitime katkı yapsalardı bence daha iyi olurdu.
Eğitime katkı, ondan sonra hastanelere, ne bileyim yollara. Hani ülkemizi geliştirsek daha iyi olurdu. Yani çok büyük bir maliyet o Ay'a çıkmak için gereken teknolojik cihazlar.
Onların yeryüzünde kullanılmasını daha mı mantıklı buluyorsun?
Aynen aynen o şekilde. Yani çünkü hani onun vergilerin bir kısmı zaten oraya gidecek. Bir kısmı değil, bayağı bir kısmı. Yani sonuç olarak onlar hani ülkemiz için kullanılsa daha iyi bir şekilde olurdu.
Ama zaten Ay'a çıkılacak ve bu Türkiye'nin adıyla yapılacak bir şey. Yine ülkemiz için yapılan bir adım. Ne demek, neler söylemek?
Yani sadece oraya bir bayrak dikmeyle bence bir şey olmuyor. Hani geleceğimiz için öğrencilere falan katkı yapsalar. Mesela öğrenci evlerine katkı yapsalar, onlara bir kısımdan destek verseler bence daha iyi olurdu.
Hele karnını bir doyursun, fakiri karnı doyursa ondan sonra aya çıksın. Aç adam aya çıkar mı? Çıkar mı? Soruyorum sana, siz tahsillisiniz, kültürsünüz. Hayır böyledir ya, ne var bu? Beni kandırmaktan başka bir şey değildir ya. Aya çıkıyormuş. Efendime söyle, çağası çocuğuna efendim bak. Çocuğunu bırakan intihar insanlar var. Aya çıkılır mı?
Dolayısıyla çok daha önemli sorunlarımızın olduğunu dile getiriyorsunuz, değil mi?
Mesela ben sana bir şey söyle. Bu sistem böyle giderse efendim ne aya çık, her tarafa çıkabiliriz. Bu sistem böyle giderse. Aya gitmek kolay mı?
Ciddi bir maliyeti var. Bunun Türk ekonomisini nasıl etkiler? Siz bu konuda ne demek ister?
Vallahi işte zaten her şey onda doğuyor ya, ekonomiden doğuyor. Neye mal olur? Aya çıkma neye mal olur? Ben şahsi fikrimden ben ne inanırım? Aya gidilir. Aya girme karşı değilim, tekne karşı değilim. Efendime söyle, bu gündem değiştirmektir. Başka bir şey değil.
Siz bu açıklamayı gündem değiştirmek olarak mı değerlendiriyorsunuz peki?
Tabii gündem değiştiriyorlar. Gelen karnı doyuruyor, giden karnı doyuruyor. A, B, C demiyorum. Hepsi karnı doyurur. Devleti sömürme doyurur. Bitmiştir ya biz. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Hangi çağda yaşıyoruz? Biz hangi çağda yaşıyoruz? El nereye gidiyor, biz nereye gidiyoruz?